Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ahmet Bahadır ekranlarına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine Euro Truck Simulator 2'deyiz arkadaşlar. Yine bomba bir modumuz var. Harika bir tuning modumuz var yine. Öyle söyleyeyim. Araç modu değil. Güzel, altını çiziyorum. Tuning modu. Daha önce şu Renault'da filan yaptık. Onun Scania versiyonu diyelim. Yorumlara özellikle şey bırakan arkadaşlar oldu. Abi aracı mod bayisini bulamıyorum filan. Arkadaşlar araç modu değil. Araç tuning modu. Aracı SCS yani bayiden alıyorsunuz normal galeriden. Siz sadece geliştiriyorsunuz, öyle söyleyeyim. Aksesuar modu yani. Özetle. Öncesinde kanalımıza ilk kez gelenleriniz varsa kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Onun dışında videoyu beğenip beğenmemek tamamen size kalmış. İzledikten sonra kararınızı verip ona göre işaretlersiniz. Olumlu ya da olumsuz eleştirilerinizi de yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim modumuza. Gördüğünüz gibi bir Scania'mız var arkadaşlar. Modumuzda bu araçtaki bazı detayları görüyorsunuzdur. İşte içerideki Türk bayrağı, önündeki maşallah yazısı, yukarıdaki Allah korusun yazısı gibi. Yani şöyle bir şey göstereyim size. Gördüğünüz gibi yanan farlara dikkat edin arkadaşlar. Sisler yanıyor. Farlarımız zaten farklı. Far kaşlarımız var. Ön kaş farlarımız yanıyor. Üst farlar yanıyor. Normal far yakmasıyla beraber. Bu da uzun farlarımız. Yani böyle ben bir şeyler yaptım. Yukarıdaki Bahadır yazısı filan tabela. Onun modunu da yine mod linkini açıklamalarda bulacaksınız. Öncelikle modumuz Blade 1974. Yine Ayhan abiye ait. Abi eline koluna sağlık. Yine 10 numara 5 yıldız bir mod. Şöyle aracın içinde bir göstereyim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi döşeme filan değişiyor. Çok güzel oldu. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti mod. Geçenki Renault modu gibi tıpkı. Öncelikle şöyle özet göstereceğim arkadaşlar. Bakın gidiyoruz. Scania bayisine gidelim abi. Çevrimiçi olarak satın al diyelim. S ve R'da çalışıyor arkadaşlar. Ben S tercih ettim. Yani şöyle başlayalım mesela. Özelleştir diyeyim. Birkaç şeyini göstereceğim size. Kabaca bakın şu mavi şeyler var ya, Scania RS Addons yazıyor orada. Bunlar modla beraber gelen eklentiler. Gördüğünüz gibi. Bu en düşük kabin. Yani şu kabinin mod versiyonu. Bakın ufak tefek değişiklikler oluyor. Şu yukarı kalkmış hali. Şu normal high roof diyelim. Bu mod hali. Bu böyle kelle kalkmış hali. Kelleyi kaldırabiliyorsunuz. Bu low roof diye bir şey var. Bu bayağı düşük. Standartta Türkiye'de çok yok anladığım kadarıyla. Normal roof bundan biraz daha yüksek. Yani normal çatı.
Bu da düşük. Bunda böyle bir şey oluyor ama belki bendeki başka bir modla da çakışıyor olabilir. Çünkü bu profilde bayağı bir mod var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ondan dolayı bazı modlarla çakışıyor olabilir. O konuda bir şey diyemiyorum. Şu da yüksek şeyimiz. Kabinimiz. Şöyle şunu bir kaldıralım. Basık şasimiz var. Mesela şu normal şasi, şu basık, şu 6x2, şu 6x2'nin basık hali arkadaşlar. Bunlar geliyor şaside. Şurada bir şey yok. Şu gördüğünüz turuncular da ayrıca bir ses modu var arkadaşlar. Arabada şeyde Scania için V8 ses modu. Onunla beraber gelen motorlar şunlar. Onun linki de açıklamalarda olacak, bilginiz olsun. Krichbaum galiba adamın ismi. O Krichbaum'un yaptığı modlardan bir tanesi. Bunlar standart şeylerimiz. Bunu geçelim abi. Şimdi mesela bu modla beraber gelen iç döşeme arkadaşlar. Şurada iki tane var. Ben bir değişiklik fark edemedim. Ben çok hızlı hızlı baktım ama aracı yapılandırmam yaklaşık 1,5 saatimi aldı. Öyle söyleyeyim. Yani hiçbir yerde bir değişiklik olmuyor şunda. Diğerleri standart iç şeyler. Şöyle geldiğiniz zaman mesela direksiyon bu modla beraber böyle havada kalıyor. Şuradan CMI Brown direksiyonu bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Komple beyaz yapabiliyorsunuz. Hani komple şey yapabiliyorsunuz filan. Kahverengi. Bunu da gösterelim. Yalnız bunu eklediğiniz zaman bir iki tane şey dışarıdan görünüyor, içeri girince olmuyor. Mesela şu yatak şeyleri. Biliyorsunuz yeni gelen güncellemeyle yatağa yorgan yastık falan koyabiliyoruz oyunun standart şeyinde. Ama bu iç şeyini seçtiğiniz zaman o slotları göremiyoruz. Öyle söyleyeyim. Mesela şöyle normal bir şey seçeceğim. Bakın şimdi açıldı mesela. İşte şu slot, şuradaki şey havalandırma için yapılan şey ve şu yorgan yastık slotları gelmiyor arkadaşlar. Bu diğer iç şeyi seçtiğiniz zaman gördüğünüz gibi o slotlar kayboluyor anında. Şimdi gelelim asıl bomba şeye, buraya. Bir saniye, buraya gelmeden önce şunu yapalım. Arkası normal olsun ya da şunu da yapabiliriz. Fark etmiyor. Yani hangi birinden bahsedeyim bilmiyorum. Ön ızgara. Bakın şöyle değişik değişik şeyler var. İstediğiniz fantaziyi yapabilirsiniz. Mesela bunlar ızgara koruma çubukları. Hani şu ikisi geliyor diye sadece standart. Burada 4 tane ekleme var mesela. Ondan sonra tepe ışıklarında şöyle bir şey koyduğunuz zaman bakın şurada ve şurada çıkıyor. Şunlar da çıkmıyor slot, yanlış hatırlamıyorsam. Şunda da yok. Evet, şu ikisini de boyalı ve boyalı yellow'da koymuş. Şuraya koyduğunuz zaman şöyle Türk bayrağı, Scania, Allah korusun maşallah filan bir sürü versiyonu var. Işık panosunda gene şu şekilde bayağı bir şey var. Ben içeriği Türk bayrağı yaptım. Şu versiyonu seçtim mesela. Başka başka şeyler var. Ön ızgarada Şu eklentiler geliyor bakın gördüğünüz gibi. Ön logo şöyle renk renk çıkıyor. Mesela şunu seçelim. Ya ben şey geçiyorum gerçi de. Şöyle farları sarı yapabiliyorsunuz. Şu yukarıdaki farları yine keza sarı yapabiliyorsunuz. Şu farlarınızı sarı yapabiliyorsunuz ama şu xenon far yaptığınız zaman sarı olmuyor. Onu bilginiz olsun. Ben yoksa gene hepsini sarı yapacaktım. Bakın şurada bir slot açılıyor arkadaşlar. Fara dokunduğunuz zaman şurada bir slot açılıyor. Buraya dikkat edin. Şöyle aşağı doğru inin. Şunlar geliyor bakın. Bunlar da fara kaş koyuyor tabiri caizse. Güzel şeyler var. Fantaziler var. Şu demiri kaldırmak istiyorum ben de. Başka neler var çabuk çabuk hemen. Şura var mesela, böyle krom kaplama yapabiliyorsunuz. Ön tampon bakın Ayhan abinin imzası Blade 1974. Şöyle bir şey yapıyorsunuz. Tıpkı şeydeki Volvo'daki gibi şöyle yan şeyler geliyor. Burada yine bir sürü, işte şu. Bakın benim kapak fotoğrafında da görmüşsünüzdür. Ben de diyorum bunlar ne? Bu tarz <laughs> tersten bakıyormuşuz. Şöyle geriden bakalım. Şeyler yanına çay içenler, yemek yiyenler, bilmem ne yıkamacılar falan fişman muhabbetler tarzı şeyler ekleyebiliyorsunuz. Burada normalde sadece biliyorsunuz şu V8 çıkar. Şuraya geldiğinizde böyle bayağı bir şey ekleyebiliyorsunuz. Şurada ne yazıyor onu merak ettim, sadece bakacağım hemen. S730 diyormuş. Her neyse. Şurada reis yazıyor falan. Görüyorsunuz yine bunları. Ya çok fazla şey var arkadaşlar. Yani ben çabuk çabuk şöyle göstermek istiyorum. Şuraya geldiğinizde bakın şunlar tepe şeyleri. Abi bir dünya slotun açıldığı şeyler çıkıyor. Hani Renault'da da göstermiştim ya, arabanın her tarafını ama her tarafını ledle döşeyebiliyorsunuz filan. Böyle manyak şeyler oluyor ya hani. Bakın abi, her yerine ledleyin arabanın istiyorsanız. Ön, arka, tepe. Ya müthiş, müthiş, tek kelimeyle müthiş. Hakikaten tek kelimeyle müthiş yani bu mod. Scania'cılar için yani bakın şöyle tabela çıkıyor, bu tabelaya yazı yazıyorsunuz. Şöyle tek tek seçersiniz. Buradan işte modunuz varsa şuradaki harflerden işte sayı ya da ne bileyim şöyle göstereyim. Yazıyı da böyle yazıyorsunuz. Bunu nasıl yazıyoruz diye soranlarınız vardı, özellikle onun için gösterdim. Yani ne göstereyim ben daha, burayı gösterdik.
Şöyle bakın, şu yan şeyler çıkıyor. Şurası. Renault'da da hatırlarsınız önde çıkıyordu. Bunda da böyle yanında çıkıyor. Sadece şunlarla geliyor ama. Yani standart şuradaki kapı kolu koruma, o şey kapı kolunun etrafındaki krom kaplama için ekstra böyle bir şey koymuş Ayhan abi buraya. Şu arabayı bir 4x2 yapayım, size bir şey göstereceğim şurada. Mesela low deck yaptık. Şöyle şurayı seçtik. Nedir? V8'de işte benim en çok kullandığım şey bu abi. Şekil. Şunu koyarım ben her zaman ama onun için de buraya çubuk koyamam. Sidebar koyuyor abi. Yani bunu seçtiğiniz zaman hem bu geliyor hem bu geliyor. Şunda ne varmış bir bakalım. Egzoz değişiyor bununla. Şuraya ne seçebiliriz? Şöyle bir şey koyabiliriz. Ha, bunu koymamız gerekiyormuş. Tamam. Ha. Özür dilerim arkadaşlar. Falan fıstık. Hani böyle şu benim çok hoşuma gitti. Şu sidebar muhabbeti. Bu tarafta da şunlardan birini seçip ona eşler yaparsınız. Şu galiba onun eşi. Ben o şekilde yaptım. Sizin de bilginiz olsun. Arka tarafta çok güzel eklentiler var yine. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Şurada çok güzel şeyler var. Özel. Şuna tıklıyorsunuz abi. Special for diyor ya. Ondan sonra bu stickerlar geliyor. Falan pişman. Kısmet değilmiş mutluluk, unutmaya çalışırım. Ön cam merkezi. Bakın arkadaşlar şimdi burada da işte asfalt ağladı be maşallah. Allah korusun filan. Böyle devam ediyor. Bayağı bir şey var burada. Şunların hepsi o sticker şeyi. Ayrıca diğer büyük YouTuber'lar için de Ayhan abi bir şeyler yapmış. Abi biz de istiyoruz ya bunlardan. Senden ricam izliyorsan eğer. Şurada Ahmet Bahadır yazabilir mesela, yani sen yaparsın bunu. Yani çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Müthiş uzadı şey ama çok güzel ya. Harbiden çok güzel. Yani mod. Dediğim gibi mod bayisinden araç almıyorsunuz. Standart arabanızı modifiye ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Bir sür diyelim abi. Biz bir tekrar aracımıza bir dönelim. Şimdi bizim arabamız bu. İçi bu şekilde. Arkada Türk bayrağı. İçi gayet güzel oldu. Dışarıdan da şöyle gösterirsek abi. Şu süper yazısı artı curtu filan onların logosu koyduğum tuning packlerde, tuning modlarında görürsünüz arkadaşlar. Oradan alabilirsiniz. Neredeyiz abi? Mod tanıtımını izleyecek olanlar sadece buraya kadar izleyip bundan sonrasını izlemeyebilirler arkadaşlar. İzledikleri için buraya kadar da onlara da çok teşekkür ediyorum. Gelelim şimdi işin gameplay videosuna. Gameplay tarafına şöyle kısa bir gameplay yapalım abi. Nürnberg'den geçelim ya, değil mi? Nürnberg'i de burası da bayağı karıştı. Nürnberg'i çok geliştirdiler son şeyde. 1.38'li mi olmuştu neydi? Şuradan gitsek abi herhalde şöyle dolansak. Man var burada. XXX loot. Vay arkadaş neler neler var ya. Man nasıl çıktı burada peki ben burayı keşfetmeden? Enteresan. Demek ki ben bu profili açtığımda muhtemelen Man seçtim şeyi. Şöyle Nürnberg'e kadar 180 kilometre dilerseniz beraber bir gidelim abi. Ses modumuzu dinleyelim arkadaşlar şöyle isterseniz. Şunları bir kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu modu daha öncesinden de biliyorsunuz aslında. Ben daha önce de kullandım bu ses modunu. Yine tekrar unuttuysanız hatırlatayım dedim. Evet, dilerseniz şöyle 7 tonluk bir yükümüz var. Mafsallı bir dorsemiz var arkamızda. Yavaş yavaş çıkacağız arkadaşlar. Bakalım. Dediğim gibi bu nasıl bir trafik arkadaş? Bu nasıl bir trafik ya? Şöyle F2'mi de açayım abi. Araba uzun. Sıkıntı olmasın. Bu sinyal sesi filan biraz önce şu el frenini bakın şu tık tık tık. Bu da bir önceki videoda tanıttığım bu 520 realistik ses modu var ya arkadaşlar. Onunla beraber geliyor. Bilginiz olsun. Şöyle bir arabamızın arkasını görebiliyor muyuz? Bakın dosta gurur, düşmana dert olduk. Bunu da gösterelim. Ben basık şasi kullanıyorum bu arada arabayı. Bilginiz olsun. Ya bunlar niye gitmiyorlar abi ya? Ulan kaza var be. Allah sizin belanızı vermesin ya. Bakın yan sinyaller arkadaşlar. Şöyle geniş alalım. 12 ileri kullanıyorum bu sefer. Ve şu vites değiştirme sesleri bu sefer çalışmadı. Niye bilmiyorum. Doğru şanzımanı seçemedik muhtemelen. Bu ses modunda da bu şeye hastayım ya. Şöyle biraz rahat oturacağım arkadaşlar müsaadenizle. Şu vites değiştirirkenki ses var ya. Eldiriyor beni ya. Eldiriyor ya. Vallahi billahi. Bilerek biraz yüksek devirle değiştiriyorum. Biraz combo bir mod paylaşım oldu. Ses modu, realistik iç sesler filan. Artı tuning modu. Artı birkaç tane daha tuning modu.
Ama güzel. Hepsi birbirinden güzel. Ayhan abi tekrardan eline koluna sağlık. Bazı ufak tefek şeyler var arkadaşlar. Daha göstermediğim bir sürü şey var. Siz modu indirip bakabilirsiniz. Yalnız sadece SCS'nin araçlarında çalışıyor. Anladığım kadarıyla bilginiz olsun. Şu NextGen, işte PGRS modları falan var ya arkadaşlar. Onunla çalışmıyor. Yapıştırdık ama iyi gidiyoruz. S590 bu arada araba. O motoru da ilk defa gördüm. Uzun süredir Scania şey yapmıyordum. Bir anlamadım yani. 590 nereden çıktı? Yeni güncellemeyle gelmiş muhtemelen. Ben hiç dikkat etmemiştim. Çok Scania kullanmıyorum. Sadece böyle mod şeylerinde filan. Yapacak bir şey yok. Buraya girmemiz gerekiyormuş. Lan biz her yer her türlü gidiyormuştuk aslında ya. Puh. Yanlış yola girdik. Vallahi yanlış yola girdik. Haybiye buradan yavaşlattık kendimizi. Kopamadık. Umarım dediğim gibi araba beni bastırmıyordur ya benim sesimi. Burayı hatırladım ya. Çok uzun süredir Almanya'da sürmeyince böyle oluyor işte. Lan biz niye oyunu gündüz yapmadık ya? Tüh. Bir şey deneyeceğim. Şöyle bir düzlesin. Umarım güzel gösterir. Yok be. Yakalayamadık güzel görüntü. Dediğim gibi mafsallı dorse ama 7 ton yük var. Araba sallamıyor onun için. Hop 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 hop. Çok kırdın. Arkadaki mafsalı unutma. Şunu da kapat hacı abi. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Vallahi gece gece iyi olmadı bu ya. Tüh.
Evet, Nürnberg'i de keşif itmiş bulunuyor arkadaşlar. Şöyle ışık bir yere geçelim. Orada videoyu bitirelim. Aydınlık bir yerde arabanın şeyi görünsün. Bence böyle iyi. Şu harekete de bakın. Bunu da göstereyim. Ön farlara dikkat. Ön sinyallere. Gördüğünüz gibi. Arkalarda yok ama önler gayet güzel. Bunu da sonradan fark ettim yaptıktan sonra, ilk fark ettim, ilk yaptığımda bilmiyordum yani. Neyse. Evet arkadaşlar, dediğim gibi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Hepiniz yansınız. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Çok ciddi ve samimi söylüyorum bunu. Elinize verdiğiniz destekler için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.